Başla dersen başlayayım.
Hocam buyurun. Vaktimiz sınırlı. Buyurun hocam. Başlayabilirsiniz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mübarek bir gecenin arefesindeyiz. Allah'a hamdolsun. Efendimiz Aleyhissalatu vesselama salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, affı, afiyeti hepinizin üzerine olsun. Aslında programa bir dua ile başlamak gerekir. O dua ise bugüne mahsus ve bugünden önce de sonra da yapmamız gereken çok önemli ve çok kıymetli bir dua. Hem hadisi şerif olarak bize de naklediliyor. Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek dudaklarından dökülüyor ve buyuruyor ki Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Başka dualarda da Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna veya anni olarak ifade edilir. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affeyle. Kadir Gecesi'ne yaklaşırken şu tek gecelerde itikaf günlerinde onu arayıp onu bulmanın muştusunu, müjdesini yaşarken Allah bu duayı dudaklarımızdan eksik etmesin inşallah. Ellerimizi Rabbimize kaldırdığımız zaman da hem günahlarımız için bir yandan gözyaşı dökerken öteki yandan da Ramazan'ın gidişi bizi gayet üzüyor. Ama bayramın sevinci de yeniden bir sevinç bize yaşatacak Allah. Fakat bu dua inşallah bizim bir hayat boyu günahlara karşı, haramlara karşı, isyanlara karşı bizi koruyan çelikten bir kalkan olur inşallah. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anne. Allah'ım affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affeyle ya Rabbi. Hazreti Ayşe annemiz soruyor, ya Resulallah böyle bir güne ulaştığımızda Allah'a nasıl bir dua edelim? Efendimiz bu duayı öğretiyor. İşte ya Ayşe, Allah'a böyle dua et. Çünkü Kadir Gecesi o kadar kıymetli ki aziz dostlar. Allah Celle Celaluhu Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde tek gecelerde Kadir Gecesi'ni gizledi. Aslında bazı ulema, alimlere göre senenin tamamında Kadir Gecesi'ni aramak lazımdır. Bizim ecdadımız, geçmişteki büyüklerimizin güzel bir sözü vardı. Derlerdi ki her geleni Hızır, her geceyi Kadir bil. Gerçekten böyle manidar bir sözdür. Biz her geleni Hızır bileceğiz, her geceyi Kadir gibi değerlendireceğiz. Müslüman her geceyi Kadir Gecesi gibi. Müslümanın gecesi olmaz diyenler halt etmişler. Müslümanın gecesi olur, gençlerin gecesi olur. Nasıl bir gece? Allah'a adanmış bir gece. Gözyaşlarıyla seccadesini ıslatmış bir gece. Tesbihin taneleriyle gözyaşlarını buluşturmuş bir gece. Kur'an-ı Hakîm'in karşısında işine gitmeden seherlerde, sabahlarda hüngür hüngür ağlayan dedeler, ağlayan babalar, ağlayan gençler, ağlayan çocuklar olabilirsek, O ilahi vahiy mesajını da anlamış oluruz. Kadir Gecesi bir kader gecesidir. Yani bizim kaderimizin değişeceği bir gecedir adeta. Kendimiz hakkında bir karar vereceğiz Cenab-ı Hakk'a. Ya Rabbi bugüne kadar seni üzdüm. Ya Rabbi bugüne kadar seni ihmal ettim. Beni doyuran sen, barındıran sen, yaratan sen, yaşatan sen, her şeyimi bana veren sen olmana rağmen. Ama ben sana nankörlük ettim ya Rabbi. Ben sana karşı ayıp ettim ya Rabbi. İşte ben bu Kadir Gecesi'nde, bu kader gecesinde söz veriyorum ya Rabbi. Belki Kadir Gecesi, bu aldığımız karar bizi bir hayat boyu Allah'ın izniyle cennet yolunda ilerletecek. Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetleriyiz. Garip bir zamanda geldik. Gerçekten her yerde fitne var. Küfür ateşi her yeri sarmış. Buna rağmen elhamdülillah bugün bir genç seccadesini serip Allah'a secde edebiliyorsa, bir genç darlanmadan, ben dayanamıyorum demeden cennetin kapısı olan Reyyan'dan girme adına orucunu tutabiliyorsa, bir Müslüman zengin, iş adamı veya nisap miktarına malik olan birisi zorlanmadan etinden et koparmayacasına zekatını verebiliyorsa, sadaka verebiliyorsa, ben verdikçe Allah da bana veriyor diyebiliyorsa ne mutlu onlara. Cenab-ı Hak bizi bu hayırlardan mahrum etmesin inşallah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o küçücük, bu Kadir Gecesi Hira gecesidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın aziz kardeşlerim. Kadir Gecesi Hira gecesidir. Hira bizim için çok önemlidir. Küçücük bir mağaradır. Başınız böyle havada duracak kadar, ayakta duracak kadar bedeniniz büyük bir mağara değildir. Çok küçücük bir mağaradır. Ama o küçücük mağara büyük bir olaya şahit olmuştur. Büyük bir olaya sahne olmuştur. Allah orayı seçmiştir, orayı tercih etmiştir. O kayalar ne mübarek kayalardır, o topraklar ne mübarek topraklardır ki vahyin sırrına mazhar olmuşlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek kademleri oraya değmiş, ayakları oraya değmiş. İşte o vahyin indiği, o Kur'an gecesi, yani o Kadir Gecesi öyle bir gece oldu ki 1000 aydan daha hayırlı oldu. Neden? 1000 ay 83 yıl 4 aya tekamül ediyor. 83 yıl 4 aya tekamül eden böyle bir gece. Bir ömre bedel yani böyle bir gece. Bütün hayırları kaybettiğimiz ve kazanma adına çalıştığımız bütün hayırları kazanabileceğimiz bir gece. Çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Uyanık olmak gerekiyor. O Hira gecesini çok iyi anlamak gerekiyor. Tek başına, yalnız, Mekke'nin o sıkıcı, bunaltıcı havasından, insanlarından kopup gelmiş. Bir rivayette Ramazan'ın 17. gecesi, bir rivayette 27. gecesi tek başına. Efendimiz gözyaşlarıyla cübbesini ıslatıyor. O esnada daha önce görmediği bir manzara ile karşılaşıyor. Hazreti Cibril Emin 600 kanadını açmış. Her kanadında 70 bin melek görevli. O meleklerle beraber yer gök tamamen Cibril'in kanatları altında. Böyle bir manzara düşünün. Efendimiz böyle bir şeyle karşılaşıyor. Hayatında ilk defa böyle bir şey görüyor. 40 yaşında Allah Resulü Hira'da Ve ona ilk emir Allah'tan geliyor. İkra, oku. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, mübarek peygamberimiz. Ankebut 48'de Allah diyor ki bundan önce ne yazma bilirdin ne okuma bilirdin. Efendimiz okuma yazma bilmiyor. Geçmişin haberini sor sana söylesin diyor şair. Geleceğin haberini sor sana versin. Çünkü onun muallimi, onun öğretmeni Allah idi diyor Celle Celaluhu. Ona Allah öğretiyordu. Onun muallimi, öğretmeni Allah idi Celle Celaluhu. Allah işte öğretiyordu. Ona ilk kelime, ilk vahyin ışıkları gözükmüştü ve Allah Resulüne Cibril ebn ikra diyordu. Okuma yazma bilmeyen peygamberimiz. Ma ene bikari'in. Ben okuma bilmiyorum ki demişti. Tekrar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sıkıp geriye bırakıp İkra ya Muhammed hadise 3 kere tekrar edince o Hira'nın kayalıkları, o toprakları bu olaya şahit oluyorlardı. O gün Hira'nın üzerindeki sema bu olaya şahit oluyordu. Melekler şahit oluyorlardı. Cibril-i Emin bunun en büyük şahidiydi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne okuyayım deyince Cibril-i Emin'in dudaklarından İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak, İkra ve rabbuk ekremüllezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem. Alak suresinin ilk 5 ayeti kerimesi iniyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hira'dan artık peygamberlik müjdesiyle, peygamberlik muştusuyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte Allah o geceyi, o Hira gecesini, o Kur'an gecesini, o Alak suresinin ilk 5 ayetinin indiği geceyi öyle mübarek bir gece yapıyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününün tek gecelerinde arayın buyuruyor. Çünkü o 1000 aydan daha hayırlıdır. Çünkü o 83 yıl 4 aya tekamül eden bir sevabın sizlere verileceği bir mükafattır. O halde dostlar biz bu geceyi bulmak için, bu geceyi ihya etmek için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koymak gerekiyor. Gerekirse uykusuz ama şunu yapmayalım. Bizler şu Müslümanlar gibi olmayalım. Yani sahuru yapıp ama sabah namazını kılmadan yatağa girenlerden olmayalım bizler. Allah bizleri seherlerde ağlarken görsün, secdelerde ağlarken görsün, Kur'an'ın başında satırlarında ağlarken görsün. Hani şair diyor ya, ağla ki su yükselsin belki kurtulur gemi. Bu gemiyi kurtarmak için, bu gemiyi, iman gemisini selamet sahiline kavuşturmak için bizim ağlamamız gerekiyor. Günahlarımıza, dünümüze, geçmişimize, sosyal medya yaptığımız bütün yanlışlara bizim ağlamamız gerekiyor. Kader gecesinde, Hira gecesinde, Kur'an gecesinde 83 yıl 4 ayı ben bulmak için geldim ya Rabbi demek gerekiyor. Allah Resulü'nün işte başta söylediğim gibi dudaklarından dökülen Allahümme inneke afuvun, Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin diye yalvarmak gerekiyor. Diz çökmek gerekiyor, ağlamak gerekiyor. Ya Rabbi ben geldim şu kader gecesinde Ben kaderimi değiştirmeye geldim ya Rabbi. Günahlardan sevaba giden bir kader, haramlardan helale giden bir kader, flörtü olmayan bir gençlik, sevgilisi olmayan bir gençlik, Allah'tan başka sevgili tanımayan, ondan sonra evlenince de en büyük sevgilisi eşi olup bütün kadınlara, kızlara gözünü kapatan bir Müslüman delikanlı olabilme adına ben ya Rabbi geldim bu kader gecesinde, Kur'an gecesinde bir Kur'an yolcusu olarak ya Rabbi, bir Kur'an'ın ki Allah Kur'an'ı bize rehber olarak gönderdi, hidayet kaynağı olarak gönderdi. Bir makine alıyorsunuz, onun kullanma kılavuzunu size veriyorlar. Bizler Allah yarattı ve bizim kullanma kılavuzumuzu olan kitabın gönderdi. Allah Kur'an-ı Kerim'ini gönderdi. Ve dedi ki Allah nerede bozulursanız, nerede yanlış yaparsanız benim kitabıma dönün, orada düzeleceksiniz Allah'ın izniyle. Bütün yanlışlarımızı düzeltme adına Kur'an'a, ticaretimiz Kur'an'a uyacak, esnaflığımız Kur'an'a uyacak, evlilik hayatımız Kur'an'a uyacak. Bir markette alışveriş yapıyorsunuz, orada para ödeyeceksiniz. Çalışanların birçoğu bizim hanımefendi kardeşlerimiz. Onlar size elini uzatabiliyorlar parayı fişi alıp verişi yaparken. Siz Müslüman bir hassasiyetle, İslam hassasiyetine binaen o parayı verirken de fişi alırken de ona işaret edeceksiniz. Elin elime değmesin, yere koy diyeceksiniz. İşte Müslüman delikanlı o gün delikanlı olacak Allah'ın izniyle. Hani diyor ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Selman'a, Ali'ye, Ammar bin Yasir'e cennet aşıktır. Onlar ümmetimin gençleridir, delikanlılarıdır. İşte bizler de o Mekkeli, o Medineli sahabelere cennetin aşık olduğu gibi İstanbul'un gençlerine, Arnavutköy'ün, Başakşehir'in, Avcılar'ın, Esenyurt'un, Beylik'in, Hadimköy'ün gençlerine, o kaldırımlarda yürüyenlere, o okulların sıralarında harama bulaşmadan okulunu bitirebilenlere, diplomalarını tertemiz alıp notlarını tertemiz yapabilenlere, Allah'tan alacağı notu umut edenlere, bekleyenlere selam olsun ki onlara da Allah'ın izniyle cennet aşık olacaktır inşallah. Kaderinizi Kadir Gecesi'nde değiştirin. İbadetle değiştirin. Kulluğunuzun özüne varın. Sizi Allah niçin yarattıysa o gayret için çalışın. Sizler güzel insanlarsınız. Masum, temiz yüreklisiniz. Siz Kudüs'te, Kudüs'ün sokaklarında zeytin ağaçları altında gözyaşı döken şehit çocukların dualarındasınız Allah'ın izniyle. Sizler Batı Şeria'da, El Halil'de, Hazreti İbrahim'in esaretteki olan kabrinin etrafında cıvıl cıvıl oynayan, ağlaşan şehit çocuklarının beklentilerisiniz Allah'ın izniyle. Sizler filolarıyla Gazze şeridine kadar gelip Yahudinin baskısı altında yıllardır esarete mahkum edilmiş bir Gazze'li şehit çocuğunun, boş kovanlarla babasının kabrini arayan o şehit yavrularının Allah'ın izniyle beklediklerisiniz sizler. Onlar Allah'a ellerini açıyorlar. Onlar kalpler üzerindeki ceplerinde bizim bayrağımızı taşıyorlar. Evlerinin camlarına bizim bayraklarımızı asıyorlar. Soruyoruz gittiğimizde, neden bizim bayrağımızı astınız? Neden bizim bayrağımızı yüreğinizin üzerinde taşıyorsunuz? Diyorlar ki önce Allah, sonra biz aziz Müslüman Türk milletinden yardım bekliyoruz. Biz onların duasına muhtacız. Biz onların ibadetine muhtacız. Onlar sizden dua bekliyorlar. Ama siz duaya kapılarınızı kapatmışsanız, siz namaza kapılarınızı kapatmışsanız, siz tesettüre kapınızı kapatmışsanız hangi dua onlar hakkında kabul görecek? Siz mazlumların umudu olacaksınız Allah'ın izniyle. Zeytin ağaçları altında Yaralandığı zaman da annesine telefon açıp da anne nasıl dua ettin bana? Ben senden gazi olmayı değil, zeytin ağaçları altında Kudüs'ün eteklerinde şehit olmayı isterken sen nasıl bana dua ettin diye ağlayan çocukların umudu sizsiniz, feryadı sizsiniz Allah'ın izniyle. Şimdi gelin dostlar, bu Kadir Gecesi'nde, bu Kur'an gecesinde, bu Hira gecesinde, İkra diye vahiyle başlayan okuma gecesinde evlerimizi bir medrese yapalım inşallah. Sadece okuduklarımızı okulda, okulun sıralarında değil, medresede, medresenin rahlerinde değil, evlerimizi medrese yapalım. Her gün Efendimizin hayatına dair onun hayatından kesitler. Ben size sorsam ki Resulullah'ı kaç kere rüyanızda gördünüz? Hazreti Ebubekir'i kaç kere rüyanızda gördünüz? Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı kaç kere rüyanızda gördünüz? Belki hiç, belki birkaç kere, belki bir kere diyecek insanlar var aramızda. Peki biz onların hayatına dair kaç tane kitap okuduk? Onların hayatını anlatan kaç kitabı bitirdik ve gözyaşlarımızla o sayfaları ıslattık? Şimdi biz kimin hayatlarını okuyorsak onlar bizim rüyamıza giriyor. Hangi dizilerin fragmanlarını izlersek günler öncesinde onlar bizim hayallerimizi süslüyor. Ama biz cennetin fragmanları olan sahabenin gökteki yıldızlar diye Efendimizin ifade ettiği o büyük insanların peşinde yolunda olalım inşallah. Diyor ki Efendimiz, benim ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Gökte yıldızlar vardır. Bir yıldız dünyadan 1 milyon kat daha büyüktür. Ama biz buradan baktığımızda onları çok küçük görürüz. Ama ne zaman yaklaşırsak onların büyüklüğünü anlarız. İşte sahabeleri Allah Resulü gökteki yıldızlara benzetti. 1 milyon kat dünyadan büyük olan bir yıldız var semada. Onlar onlardan bir tanesiydi. Şimdi onlar işte dostlarımız, bize Allah'ı hatırlatacak dostlarımız, bize secdeyi sevdirecek dostlarımız, bizi mesaj yağmurlarına tutup sabahlara kadar gel ne olursun bugün namazımızı Ayasofya'da kılalım, Eyüp Sultan eteklerinde kılalım diyen dostlarımız olacak. Ayasofya'ya gidip sadece minarenin önünde resim çektirip de onu profiline koyan profil Müslümanlar olmayacaksınız. Sabah 9'da işine gelip de bilgisayarını açıp klavyesinden cihat naraları atan, yazan Müslümanlar da olmayacaksınız. En büyük cihat sabah namazına 2 metrelik yorganı kaldırıp da o sıcak yatakları terk edip de o musluklarımızdan şarıl şarıl sıcak ve soğuk suların aktığı bir ortamda seccadeleri serip Allah'a secde etmektir. En büyük yiğitlik de odur. En büyük erdemlik de odur. O halde söz verin. Artık profillerinizi değiştirin. Artık mananızı değiştirin. Artık yüreğinizi değiştirin kardeşlerim. Ayasofya'nın görüntüsüyle resim vermek bizi kurtarmayacak. Fatih'in türbesinde dua ederken birisine kendimizi resim çektirmek bizi kurtarmayacak. Fatih gibi yürüyebilirsek, Fatih gibi yürek taşıyabilirsek o zaman İstanbul yeniden fatihleriyle fetholunacak inşallah. Yeniden bu İslam'ı kaybetmiş millet, yeniden hilafetin düştüğü yerden hilafetle şahlanacak Allah'ın izniyle. Abdülhamid'in torunları, varisleri olarak sizler ellerinizi açtığınızda yeniden Suriye'nin, yeniden Şam'ın çığlıklarına, Yemen'in, Bosna'nın, Türkmenistan'ın, Bütün Müslüman kardeşlerimizin feryadına ortak olup melhem olacaksınız inşallah. O halde gelin Kadir Gecesini bugünden başlayarak, arefesi ya bugün, bugünden başlayarak önce tövbe istiğfarla, Allah'ım bağışla affet ya Rabbi, Ayşe'nin dudaklarından dökülen Resulullah'ın ona rivayet ettiği o dualarla inşallah Ya Rabbi affet diyerek biz bu gecemize başlayalım. Yarın o geceyi öyle bir değerlendirelim ki gökteki melekler bize hayran olsunlar. Desinler ki ya Rabbi yeryüzünde ne kadar güzel kulların var senin. Şu gençlere bak hele. Onları Havz-ı Kevser bekler. Onları cennet bekler. Onları Resulullah bekler. Onlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın avuçlarının içinden Havz-ı Kevser'inden bir daha susamamak üzere, ebediyen susamamak üzere sular içecekler inşallah. Bunlara aday olun. Sizler cennetin müşterisi olursanız Allah size cennetin yollarını kolay edecektir inşallah. Dışarıda cehennemin müşterisi bol ama siz cennetin müşterisi olun. İşte kardeşlerim, İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Şimdi ben size bir ders veriyorum. Öğretmeniniz ve hocanız değil. Sizin bir dostunuz olarak size bir tavsiyede bir ders bulunuyorum. Beni burada dinledikten sonra bugün veya yarın, şimdi o inna enzelnahu fi leyletil kadr diye başlayan Kadir suresini, en azından evlerimizde Türkçe meali olan bir Kur'an vardır veya ona anlatan bir Türkçe tefsir vardır veya Google'dan yazdığınızda önünüze çıkacaktır mutlaka. Hepimiz onu bir televizyonları kapatalım. Bir kere bu Kadir suresini bir okuyalım bakalım. Ne anlatıyor Allah bize Kadir suresinde? Kur'an'ı indirdiğini, onu muhafaza edeceğini, böyle bir gecenin ne mübarek olduğunu nereden bileceksin? Ki o gün melekler yeryüzüne iner, Cibril Emin de iner. Gecenin üçte ikisi geçer. O melekler yeryüzüne dağılırlar ve seslenmeye başlarlar. Yarın böyle bir sahne yaşanacak dünya semasında. Allah'ın melekleri inecekler, Cebrail de inecek. Ta ki esenlik vaktine kadar, o tatlı, o meltem gibi vakte kadar, seherden sonraki o vakte kadar yeryüzünde kalacaklar ve hepimize seslenecekler, fısıldayacaklar, bir ılık anne sedası gibi dokunacaklar. Yok mu günahından af isteyen Allah affedecek? Yok mu hastalığından şifa bekleyen Allah şifa verecek? Yok mu bir derdi olan, bir tasası olan, bir derdi olan yok mu? Allah onlara derman verecek. Gelin bu kader gecesinde, bu Hira gecesinde, bu Kur'an gecesinde siz de Kur'an'ın hadimi, siz de Kur'an'ın yolcusu, siz de Kur'an'ın evvahlarından olun inşallah. Son olarak şu sahabeyle ben sizlere veda etmek istiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de peygamber olarak gönderildi. Hira'da ilk vahiy 40 yaşında, ya Ramazan'ın 17'sinde veya 27'sinde kendisine Allah tarafından gönderildi.
Ve büyük, büyük bir kitabın mesajları verilmeye başlamıştı artık. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dini Mekke'de yayılmaya, konuşulmaya başlayınca eziyetler, onlardan gelen hakaretlerin biri bin para ediyordu. Allah Resulü 13 sene tahammül edebildiler. Allah'ın emri bir hicret dedi Cenab-ı Hak. Önce Habeşistan'a gidilmişti bazı sahabeler. Sonra Efendimiz büyük hicretini gerçekleştiriyordu. Medine'ye geldiler. Medine'nin adı Yesrib, eğri yol. Allah o eğri yolu Medine yaptı. Medeniyetin şehri yaptı. Resulullah bir gün bir sabah namazını kıldırdılar. Sahabesine döndüler. Baktı ki sahabenin arkasında bir genç var. Üzerinde elbise yok. Sadece iki tane peştemal var. Böyle havlu gibi, ihram gibi düşün, üstünü örtmüş. Efendimizin dikkatini çekti. Yanına çağırdı. Gel bakalım dedi. Sen kimsin? Dedi ki ben Abdüluzza'yım ya Resulallah. Abdüluzza sen kimsin dedi. Mekke'de dedi bir fakir genç vardı ya benim o dedi. Şu dedi amcası kendisine koyun verip sürüleri olup Mekke'de sonra zengin olan değil misin? Evet. Peki niye bugün iki tane örtüyle geldin dedi. Ya Resulallah dedi. Ben size iman edince amcam geldi bana dedi ki sana ben koyunlar vermiştim. O koyunlar büyüdüler, türediler. Sen zengin oldun. Şimdi görüyorum ki Muhammed'e iman etmişsin. Ya ona küfret ya dininden dön, yoksa senin üzerindeki elbiseler dahi bana ait, hepsini alırım dedi. Ben de dinimi terk etmedim. Sana sövmedim ya Resulallah. Dedim ki neyin varsa al amca. Her şeyimi aldı. En son üzerimdeki elbiselerimi de kılıncıyla keserek çıkarttı. Eve koştum annemin yanına. Dedim ki anne böyle böyle. Annesi babasından kalan bir kilimi ortadan ikiye böldü. Birini altına birini üstüne sardı. Koş Medine Resulullah'a git dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a koş dedi. Ben geldim ya Resulallah dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ağlamaya başladılar. Sonra buyurdular ki Abdüluzza, biliyor musun senin adını değiştirmek istiyorum. Buyurun ya Resulallah dedi. Senin adın dedi Abdullah-ı Zülbicadeyn olsun dedi. Ne demek Zülbicadeyn? İki tane örtüye bürünmüş Allah aşkıyla gelmiş delikanlı olsun dedi. Abdüluzzalıktan Abdullah-ı Zülbicadeyn'e giden bir yoldur Kadir Gecesi. Hira Gecesi, Mekke Medine Gecesi. Bu geceyi öyle değerlendirin. Abdüluzzalıktan Abdullah-ı Zülbicadeyn olma yolunda ilerleyin inşallah. O çok sesli Kur'an okurmuş. Hazreti Ömer şikayet edermiş. Çok sesli Kur'an okuyor ya Resulallah. Bırak onu. O Allah için inleyenlerdendir ya Ömer. Onu haline terk edin demiş. O da o şekilde Kur'an okuya okuya hayatını Kur'an yolunda Allah'a feda etmiş. Sizler de gelin Kur'an gecesinde Kur'an yolcusu olun inşallah. Kur'an'a feda eden bir ömür yaşayın. Allah Kadir Gecesini, Kader Gecesini Hira gecesini hakkımızda mübarek eylesin. Cenab-ı Hak kavuşmayı nasip eylesin. İhyasını cümlemize nasip eylesin. Affettiği, razı olduğu kullarından eylesin. Ahirette de dünyada da sadece kulum desin yeter bize inşallah. Rabbim annelerimizi, babalarımızı affetsin. Bizden razı etsin. Ehli hukuku razı etsin. Dostlarını razı etsin inşallah. Cennet nasip eylesin. Cemal görenlerden eylesin. Sırat geçenlerden eylesin. Hikmete dalanlardan eylesin. Allah'ım hepimize dünyada Medine'yi ziyaret etmeyi, Kabe'nin etrafında lebbeyk demeyi nasip eylesin inşallah. Ben hepinize hayırlı geceler diliyorum. Kadir gecenizi tebrik ediyorum. Hepinizden özel dualar bekliyorum. Rabbim içinde bulunduğum, misafir olduğum evin ehline de, beni dinleyen bütün kardeşlerime de sağlık, sıhhat, afiyet nasip eylesin. Geceniz hayır olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.
Hocam Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Allah'a emanet ediyorum.
Allah razı olsun hocam.
Misafirliksiniz.
Vallahi.
Misafirliktesiniz hocam.
Amin, amin.
Vakit ayırdınız. Teşekkür ederiz. Söylediğiniz gibi Kadir Suresini de dersimize ekledik.
İnşallah.
Çok açıcı oldu.
Tefsirini ben yapmadım, size bıraktım inşallah.
İnşallah. Eyvallah, yapacağız inşallah. Herkes yerine alındı hocam inşallah. Bilginiz olsun.
Razı olsun. Allah razı olsun sizlerden de. Seviyorum sizleri. Allah'a emanet ediyorum inşallah.
Allah razı olsun. Geceniz mübarek olsun hocam.
Sizin de Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Herkese tekrar teşekkür ederiz. Tüm katılımcılara, bayanlara, baylara. Herkesin gecesi mübarek olsun. Herkesin Ramazan-ı Şerifi hayırlı olsun, mübarek olsun. Hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm.
Allah razı olsun.
Hocam Özgür Baran arkadaşımız bir şey sormuş ama özelden.
Evet.